Dostlar, Yerbağ köylü olup da köyünün özlemini çekip de köyüne gelemeyenlere köyü şöyle bir hatırlatmak istedim. Yerbağ köyünde sorun beni. İğdeci'ye kaya başına, Asmacığa, Kaklığa, Yazıburun Hatyaka'ya Yerbağ köyünden sorun beni. Hacıbağı erenlere, Tepeci'ye, Kızıldere, Ötemeyle Bozyaka'ya Yerbağ köyünden sorun beni. Sivritaş'a Belene, Yoğurt taşı Resil Dede'ye, Halatı Hayrata Yerbağ köyünden sorun beni. Üç oluğa Ayvadoluğuna, Terzame'de Gözlek taşına, İslamlara Ortabağ'a Yerbağ köyünden sorun beni. Çakmaklığa Gökçe Çakıl'a, Fasıllığa Oynağa, Hasan Baba kaya dibine Yerbağ köyünden sorun beni. Bahçarası Seki'ye, Çığlığa Göle, Haskısığına Sazak'a Yerbağ köyünden sorun beni. Busabağı Urun Taş'a, Çakıl Obet Mardağla, Sarıtaş'a tabak yerine Yerbağ köyünden sorun beni. Çakala Gökçe Harman'a, Asara Deve Boynuna, Yalmana Akgöy'üne Yerbağ köyünden sorun beni. Kekiğine kekleğine, pelidine giliğine, çam kokulu havasına Yerbağ köyünden sorun beni. Turanlara, köyde kalanlara, bizi tanıyıp bilenlere, mezarlıkta yatanlara Yerbağ köyünden sorun beni.